Herkese merhaba. Bu videomuzda Dünya Ananın enerjisini hissedeceğiz. KUNDALİNİ enerjisi, dişil enerji, rahim enerji, yaratıcılık, güç, canlılık, neşe. Bunu hissedeceksiniz. Çünkü şu anda sıkıntıların en önemli kaynağı, psikolojik sıkıntıların, cansızlığın, bedende problemlerin en önemli kaynağı insanların dünyadan kopuk hissetmeleri. Bedenindeler ama tam olarak bedeninde hissetmiyorlar. Kopuk hissediyorlar, cansız hissediyorlar, ağır hissediyorlar, yorgun hissediyorlar ve yaşlılık sürecinde tabii ki hızlandırıyorlar. Evet, biz bu videomuzda hızlı bir şekilde Dünya Ananın enerjisini hissedeceğiz, KUNDALİNİ enerjisini hissedeceğiz, güçlü KUNDALİNİ enerjisini hissedeceğiz ve o enerjinin bedenimizde alt çakralardan üst çakralara yolculuğunu deneyimleyeceğiz. Bu aynı zamanda bir aydınlanma ve farkındalık yolculuğudur. Evet, şimdi gelin isterseniz meditasyonumuza geçelim. Rahat bir şekilde oturmaktasınız. Omurganızın dik olması bu çalışmada ekstra önemli. Her zaman omurganız dik olmalı ama bu çalışmada çok daha önem arz etmekte. Evet, omurganız dik, gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi daha da derinleşmek için bir süre nefes alışverişini saymanı istiyorum. Burundan 10'a kadar sayarak nefes al ve 10'a kadar sayarak nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. 10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bir süre devam et. Daha da derinleşmektesin. Duygularınla, bedeninle, bilinçaltınla tam bir bağlantı kurmaktasın.
Şimdi nefes alışverişini saymayı bırak. Burun nefeslerine devam et. Tüm dikkatin iki kaşının ortasında Ajna çakra, üçüncü göz merkezi. Evet, orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işığın rengini, şeklini görmek zorunda değilsin. Enerjisini hisset. Işık güçlü bir şekilde iki kaşının ortasından giriyor ve zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın, nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Şimdi kök çakradan, yani üreme bölgesinin hemen altından ve daha da aşağılarda ayak tabanından inen kordonu hisset. Enerji kordonunu. O kordon arzın gücüyle, dünya ananın merkeziyle, gücüyle şu anda birleşmekte, bağlantı kurulmakta. Kundalini, canlılık, neşe, Kundalini, yaratıcılık, güç hisset. Dünya anayı hisset. Dünya ananın gücünü hisset. Bedenin giderek güçleniyor. Daha da canlanmaktasın. Evet, neşe, canlılık ve keyif halini hisset. Yaratıcılık, içindeki yaratıcılığın açığa çıkmaya başladığını hisset. Ve bu yaratıcılığın bolluk, berekete ve para enerjisine dönüşmeye de başladığını hisset. Harika. Kundalini, canlılık, neşe, yaratıcılık ve cinsel enerjini hisset. Bu enerjinin bedenindeki karşılığı olan cinsel enerjini, cinselliğini hisset. Ve şu cümleleri söyle. Yaşamdan haz alıyorum. Bedenimden haz alıyorum. Bağımlılıklarımın farkındayım ve bunları bırakıyorum. Bedenimde güçlüyüm ve dünyadayım. Çok güzel. Şimdi aton enerjisi devreye giriyor. Atala Atalaon. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Dünyadasın, bedenindesin. Şimdi oturduğun halde kendini ayakta görmeni, hayal etmeni istiyorum. Ayak tabanlarını hisset. Kendini ayakta görmektesin. Ayaklarını çok sağlam bir şekilde bastığını hisset. Dünya ananın enerjisini tüm bedeninde hisset. Canlılık, güç, güven, yaratıcılık, kundalini. Harika. Evet, tam bir verim alabilmek için bu videoyu da 21 gün aralıksız yapmanızı özellikle öneriyorum. Ara ara da daha sonraki zamanlarda yapabilirsiniz ihtiyaca göre ve ihtiyaç muhakkak olacaktır. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlıklı aşkla yaşayın.